Leyla dizisi yeni bölümde neler olacak? Videomuza başlamadan önce Leyla dizisini sevenler ve asla final olmasını isteyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca reytingleri düşen dizimize destek olmak için yorumlara final olmasın yazmayı unutmayın. Öncelikle son sahneyi ele alarak başlayalım. Nur yine sinsice bir plan yaparak Leyla'nın kendisini merdivenlerden ittiğini söyleyerek herkesin, özellikle de Civan'ın Leyla'ya karşı cephe almasını sağlayacak. Leyla kendini savunmaya çalışsa da Civan'ın bu ihtimali aklından bile geçirmesi onu derinden yaralayacak. Civan her ne kadar Leyla'yı sevse de olayların iç yüzünü öğrenmeden önce ona tam olarak güvenmemesi aralarındaki ilişkiyi çıkmaza sokacak. Leyla kendisini aklamak için hamleler yaparken Nursa elindeki gücü daha da tehlikeli bir şekilde kullanmaya başlayacak. Yaşanan olayların ardından yeni bölümde Civan'ın büyük bir çıkmazda kalacağını göreceğiz. Bir tarafta annesi, diğer tarafta ise sevdiği kadın olan Leyla arasında bir seçim yapmak zorunda kalacak. Serap'ın Tufan'dan ayrılması Tufan'ın hayatında ciddi bir kırılma noktası olacak. Bir yandan Nur'un hamileliği, diğer yandan da Leyla'nın intikamıyla karşı karşıya kalan Tufan artık hayatın ona sunduğu tüm acı gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalacak. Özellikle de Leyla'nın ona göstereceği sert tepki dizinin unutulmaz anlarından biri olacak. Tufan'ın kendisini kurtarmak için nasıl bir adım atacağı henüz belli değil. Ancak yeni bölümde onun da köşeye sıkışacağını söyleyebiliriz. Bir diğer önemli gelişme ise Mali'nin hayatında yaşanacak büyük kırılma olacak. Mali uzun süredir zor günler geçiriyor ve bunun arkasındaki ismin Nur olduğunu öğrendiğinde büyük bir şok yaşayacak. Nur sadece Leyla'ya değil, birçok kişiye zarar verdiği için artık herkesin hedefi haline gelmeye başlayacak. Her ne kadar Leyla büyük bir baskı altında kalsa da onun mücadelesinden vazgeçmeyeceğini biliyoruz. Leyla'nın kararlılığı onu her seferinde daha da güçlü hale getiriyor. Olayların karşısında ne kadar zor durumda olursa olsun Leyla'nın intikam yolunda ilerlemekten vazgeçmeyeceğini ve yeni planlarla gücünü göstermeye devam edeceğini söyleyebiliriz.